Öncelikle bu deprem
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Gaziantep'in yanı sıra ayrı günlerde Kahramanmaraş, Hatay ve Adıyaman illerine de giderek buralarda havadan ve karadan incelemelerde bulundu. Şehirlerin yeniden inşası için deprem bölgelerinde alan tespit çalışmalarını da yaptıklarını belirten Bakan Kurum, bu konuda yaşanan süreçle ilgili bilgi verdi.
on ilimizde inşa sürecini başlattık. İnşa sürecine ilişkin de biz de bakanlığımız tüm ekiplerimizle birlikte il il yeni yapılacak konutların yerlerini, zemin etütlerini, bu bölgeye ilişkin arazi yapısını şehrin dinamikleriyle birlikte değerlendiriyoruz. Şehrin özel sektörünün de görüşlerini alıyoruz. Vatandaşımızın ihtiyaçlarını, taleplerini alıyoruz. Hep birlikte yerleşim alanlarını, yeni yerleşim alanlarını inşallah şehrin elli yılını, yüz yılını planlayacak şekliyle bir e, e, motivasyonla bu sürece bakıyoruz. Bugün de Adıyaman'da Adıyamanlı e, vatandaşlarımızın e, ihtiyaçlarını giderecek çalışmaları yapmak hem de e, bir taraftan da hasar tespit çalışmalarını yerinde incelemek, destek olmak için Adıyaman'ımıza geldik ve e, hasar tespit çalışmalarına ilişkin süreci de takip ediyoruz. Hasarlı olmayan binalara vatandaşlarımızı alabilmek için hepsini yürütüyoruz. Diğer taraftan da TOKİ eliyle inşallah e, Mart ayı başında inşaatlarımıza başlayacağız. İlk inşaatlarımıza başlayacağız. İlk etapta otuz binini şu an projelendirdik ve etap etap hasar tespitlerin tamamlanmasına müteakip de vatandaşlarımıza konutlarını teslim ediyor olacağız. yüz beş metrekare üç artı bir daireler yapacağız. Ee, ve burada e, şehrin büyüme öngörüsünü dikkate almak suretiyle zemini, fay hattına mesafesini dikkate almak suretiyle yerleşim yerlerini belirliyoruz. Ve burada ayrıntılı jeolojik etütler yapmak suretiyle de burada inşa faaliyetlerini başlayacağız. Ee, inşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi bir yıl içerisinde daha önce Elazığ'da, Malatya'da, İzmir'de nasıl teslim ettiysek bu bölgede de eş zamanlı bütün birimlerimiz şu an bu konuya odaklandı. Ee, özel sektörümüzle, e, ekipmanlarımızla, mühendislerimizle, mimarlarımızla, TOKİ'mizle, tüm birimlerimizle inşa faaliyetlerini yürüteceğiz. Malzeme bağlantılarını dahi bugünden yapıyoruz. Yani bu konutların demiri, çimentosu, tuğlası, harcı, kiremiti, aklınıza ne geliyorsa bu bağlantıları dahi bugünden e, yapmak suretiyle vatandaşlarımıza inşallah sözlerimizi tutacağız.